Videoda dediğimiz gibi bugünkü videoda da arabamızı modifiye ettireceğiz. Hemen gidelim modifiye yerimize. Şöyle. Şu an arabamızı bayrak takalım önce. Beşiktaş bayrağı takalım bir. Sonra bir de Türk bayrağımızı takalım. Bir de Kemal Mustafa Kemal Atatürk'ü takalım. İki tane takılıyor galiba en fazla. Arabamızın üstteki şeyini şöyle baksak. Tam şu biraz pahalı gibi fiyatına göre. Şu iki bin dört yüzlüğü alalım. Şimdi egzoz mu bu ne? Plaka mı bu? Hmm. Şunu takalım. iki bin beş yüz liraya. Kalan paramız kadar. Bu yok, buna gerek yok. Üst ışıklar. Şunu takalım üst ışıklara. Bayrağımızı taktık. Bu neymiş? Hmm. beş yüz T L, o kadar da pahalı değil. Kornamız. Kornamız bu olsun. Yay. Araba böyle yumuşak süspansiyon olsun arabamız. Şimdi ışık. Ne ışığı bu? Buradaki ışık dersek ben bunu seviyorum daha çok. Bu ne?
Sesi bu olsun. Sonra boyası galiba bu boyası. Nasıl boyayacağız bunu? Hı. Siyah olmaz. De şuna bakalım. Bu renk iyi. Şimdi şu taraf, şuna bakmadık galiba. Hmm. Bundan alt ışıkları taktı, alt ışık taktıralım. Şundan bir daha taktırabiliyoruz mu? Yok. Şundan altı taktırsak, istediğim yazı yazabiliyorsak, ne yazsak? Buna gerek yok. Evet, arabamız bu şekilde arkadaşlar. Arabamız bu şekilde. Arabamız bu şekilde. Modifiye atölyesinden çıkalım. Arabamızı içinde göstereyim. Dışını bir göstereyim. Böyle içinde size bir göstereyim. İçi böyle. Hemen bir de sizin için arkadaşlar şey yapalım. Görev tamamlayalım. Bir de yol görev tamamlayalım sizin için arkadaşlar. Burada ne olmuş arkadaşlar? Bir de Arabanın modifiyesini sevdiyseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın. Hemen bakalım şöyle çok uzak olmasın yükümüz. Şöyle duralım. Şöyle hemen bakalım. Çok uzak. Çok da uzak olsun istemiyorum ben arkadaşlar. Bu olur gibi. Bir buna bakacağım biraz daha yakınını bulursam. O zaman arkadaşlar şu bulduğumuz kısa yola gidelim. Bu arada tekrar dediğim gibi eğer modifiyemizi beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız da bizi sevindirirsiniz. Like atıp abone olanlara şuradan şu andan itibaren çok teşekkürler. Arkadaşlar bu yükü diğer videoya bırakalım. Hepiniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.